여보세요. Teknik aksaklıklardan dolayı bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Şimdi tekrar yeni baştan sanki hiç de çekmemiş gibi rol yapacağım. Şimdi ben bir tane soru cevap videosu çekmek istiyorum. Videoyu çekmek için de bu videonun altına yapacağınız yorumlardan sorular alarak o videoyu oluşturacağım. Aslında buradaki amacım bana en sık sorulan sorulara video olarak cevap veriyor olmak. Yani bu en sık sorulan sorulara böyle bir toplu bir cevap vermek istedim. Biliyorsunuz ki bana sık sık ve çok fazla soru soruluyor. Evet, ben aranan ve böyle işte ulaşılmak istenen, ulaşılması güç biriyim. Instagram'dan bana çok fazla mesaj geliyor veya işte videoların altına çok fazla soru geliyor. Tekrar tekrar aynı soruların sorulduğunu görüyorum. Aslında bu kadar süslenmişken ve hazırlanmışken, gerçekten şu anda hazırlanmışken çekseydim keşke bu videoyu, ama zaten kısa ve kolay bir video olduğu için bunu hemencecik çekebildim. Yoksa başka zor videolar çekmek için birazcık gerçekten zor oluyor. Neyse. Ee, hayır, hiç heyecanlanmadım. Bu arada bu kolye ablamın, sakın ona taktığımı söylemeyin. O yokken gizlice bazen onun eşyalarını kullanabiliyorum. Bence bunda hiçbir sakınca yok. Eğer sosyal fobi ile ilgili ikisini aynı videoda birleştirmem doğru olur mu? Çünkü muhtemelen ikisinin izleyici kitlesi farklı. Her ne kadar ortak izleyiciler olsa bile. E, tıp fakültesiyle ilgili de, gerçi şu anda tıp fakültesi acaba hayatımın neresinde, yani çok da kendisiyle içli dışlı bir ilişki yaşamıyoruz. Yine de onunla ilişkimi de sormak isterseniz sorabilirsiniz. Onunla ilgili de soru gelirse yani cevaplamak isterim tabii ki de. Böyle yani. Bana soru sorun ama hemencecik sorun, tamam mı? Çok güzel, çok fazla sorular sorun. İşte ben de bunları cevaplayayım. Nasıl yaptın, nasıl oldu, nasıl gidiyor? Efendime söyleyeyim, ne bileyim, magazinsel şeyler olabilir, burcum olabilir, kişisel hayatımla ilgili sorular olabilir. Kesinlikle hepsini sormanızı istiyorum. İşte yani öyle. Sorun. Görüşürüz. Öyle işte ya. İlk videom daha güzel olmuştu ama ne yapayım. Hadi bay bay.